Merhabalar.
Sayın Valim, hoş geldiniz.
Siz mi davet ettiniz?
Evet.
Neden davet ettiniz?
Bugün sabah yazdım.
Ya bizi mi takip ediyorsunuz?
Sabah değil, öğlen yazdım. Evet.
Yani bizim bugün bu taraftan geçeceğimizi nereden biliyordunuz?
Ben bilmiyordum. Bugün ben biraz geç uyanırım.
Oldu herhalde ya.
Instagram'dan baktım. Sonra benden hemen adres ve telefon istediler. Vermedim. Korktum. Dolandırılırım falan dedim.
Ulan dedim, acaba gerçekten mi?
Evet, gerçekten öyle. Sonra siz ulaştınız.
Maşallah Sayın Valim halkımızın şeyine hemen cevap veriyor Allah'ın izniyle.
Dışarıdayız, vatandaşımızla beraberiz, iç içeyiz. Ondan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Sudurağı Beldesi'nden bir ablamız çay davet ediyor. Ulan dedim, bizi mi takip ediyorlar?
Evet.
İstihbarat, nasıl bir istihbarat bu?
Şey, öyle
Hanımların istihbaratı çok kuvvetli derler ama o kadar beklemiyorduk yani. Tam uğrayalım dedim o zaman. Dönerken uğrayalım.
Teşekkür ederiz, ayağınıza
Çayınızı içelim.
Evet, Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Evet, mesaj gönderiyor işte falan. Baktım şimdi birine atmış. Bu da çok ilginç. Sayın Valim merhaba. Müsait bir zamanda inşallah sizi tıraş etmek istiyorum diyor. Çok mutlu olurum diyor. Evet, bir de böyle mesaj da almış Çok ilginç.
Sağ olsun.
Ama o sizin iyiliğiniz.
Ya tabii sizin vatandaşa yakınlığınızı gördükleri için.
Böylesini de ilk defa aldım Ali Bey. Sizi tıraş etmek istiyorum, çok mutlu olurum. Mesajı bize ilettin ya, her şeyi beceririz. <laughs>